Gözünü bir mağarada açtın. Geçmiş olsun. Mağaran öyle pek büyük değil. Sıfır oda bir salon. Neresi olduğu belirsiz. Öyle dünyada bir yer işte. İlk insanlar yaklaşık iki buçuk milyon yıl önce ortaya çıktı. Modern insanlarsa üç yüz bin yıl sonra gelecek. Yani sen bu zaman aralığında bir yerdesin. Daha çocukken fark ediyorsun ki dışarısı tehlikeyle dolu. Çocukların çoğu beş yaşını zar zor görüyordu. Açlıktan, hastalıktan, kazalardan ya da bir sonraki öğününü arayan hayvanlardan dolayı ölüyordu. Sizin mağara tayfası günümüzdeki insanlar gibi besin zincirinin en tepesinde falan değildi. Sizi avlamak isteyen hayvanlara karşı oldukça savunmasızdınız. En korkunçlarından biri kılıç dişli kaplanlardı. Ama sadece o değil. Dört ayak üstündeyken bile bir buçuk metre boyu olan ve şimdiye kadarki en büyük ayı türü dev düz suratlı ayılar, mamutlar, dev kurtlar, leoparlar. Hepsi senden güçlü, daha büyük ve acımasız. Sen onlar için sadece bol proteinli bir yemeksin. Yani dışarısı pek de gezilecek bir yer değil. Küçük bir kabilede yaşıyorsun. Annen en önemli besin kaynağın. Çünkü onun sütüyle besleniyorsun. O ve kabiledeki diğer kadınlar seni büyütüyordu. Kadınlar meyve, tohum, kök ve bitki toplayıp çocuklara bakarlardı. Erkeklerse avlanır, silah yapar ve grubu savunurlardı. Evet, çünkü diğer mağaralarda yaşayan insanlar da potansiyel düşmanınız. Öyle çok konforlu bir alanın yok. Tuvalet herhangi bir çalıdan ibaret. Ama iş üstündeyken bile tetikte olmak lazım. Çünkü bir anda kurtlar sofrasına düşebilirsin. Yataksa mağara zemini, belki biraz yaprak. Eğer çok şanslıysan bir hayvan postu.